Survival ikinci bölüm.
Hadi az.
İkinci, ikinci sezon ikinci bölüm.
Tamam anladım.
Bana o, operatörlük ver.
Yaptım.
Ya.
Yapmıştım. Bak göstereyim. Aa!
Hmm, iyi yapmış. Evet arkadaşlar.
Herhalde ben kendim yapmıştım.
Vi- Video başlarında ben biraz böyle biliyorsunuz saçmalamayı seviyorum.
Sen videoyu yaptın mı? Açtın şu anda.
Evet.
E benim niye haberim yok?
Ben televizyondan gelen sesleri siz boş verin. Bizim sesimize odaklanın ve oyuna. Zaten birazdan bozuk sesler gelecek. Değil mi Umut?
Evet doğru diyorsun.
Kabus gibi bir ses.
O sırada dünyamız bir anda yok olunca.
Bir dakika. T P.
dokuz yüz doksan dokuz mu?
Işınlandım.
Sınandım. Ben de geliyorum.
Bir dakika.
Yenge.
Evet, blokların arasında sıkıştık arkadaşlar.
Benim okulumda birisi oldu.
Enderesi sen
Fayanşta.
Ben bu verdim.
benim yanıma ışınlan.
Heh, heh, heh.
Ben de ona hediye verdim.
Neredesin sen?
Yukarıdayım.
Bu ne böyle? Bu nasıl bir farlands?
Ben bir yere gidemiyorum.
Ben de şimdi...
Enderes biz bir yere gidemiyoruz.
Benim okulumda
Hayır, ışınlanma da gitti.
Blok mu var?
merdivenler var. Ondan da çıkmayı öğrendim.
Umut uç. Başka şekilde <laughs> şekilde olmuyor çünkü.
Uç.
Yürü.
Yürüyorum. Nereden gidiyoruz?
Ee, tek belirli yerlerde yürüyebiliyoruz.
Allah.
Bu ne? Tek bir çizgide.
Ne?
Farlans'ın böyle olduğunu bilmiyordum ki. Bu kadar lanetli olduğunu böyle sanmıyordum ben buraya.
Enderesiz ne oluyor burada?
Ay! Etraf...
Hem de İstanbul'da oldu.
Dur bekle daha şu çıkınca şey olmuyor bazen.
Şuradan.
Enderesiz. Yerlerde yol var.
Burada ne oluyor her şey?
Aa,
Biz şu anda hangi yoldan yürüyoruz?
bilmiyorum.
Boşluktan mı, sudan mı? Hangi yoldan gidiyoruz biz şu anda?
Enderesiz tek yönden gidebiliyoruz.
Yenge. Rüyamda garip garip rüyalar görüyorum.
Evet. Birazcık zorlasak gider miyiz acaba?
Bilmiyorum.
Enderesiz görünmez bir blok alalım.
Görünmez blok ne Umut?
Görünmez blok değil miydi adı?
Bariyer.
Bariyer yani. Ben ona görünmez blok diyorum.
E, bu ne? Mo- şey koyulmuyor.
Çünkü bu havadayız ya. Burası uzak ya.
Yere de koyulmuyor. Bu ne? Ne oluyor oyuna?
Sana da şey bariyer koyacağım.
Fizik bitti. Her- Herhalde oyunun fiziği bitti.
Bariyer vereceğim.
Geçin ama Ender geçeceksiniz mi?
Kerim abi oradan bir eski şu Farlands'ın olduğu sürüme girebilir misin biraz?
Kaç?
Farlands'ın olduğu sürüm.
Hayır yani.
Beta bir şey.
Neresi sana şey verdim.
Beta yedi nokta üç herhalde.
Hayır olmuyor.
Ha, hayır öyle şeyde çıkıp da.
Burada mı?
Bir dakika.
Ender Aziz. Bu, bunlar bloklar değil.
Sen gel ya.
Şurada. Yeni de. Şu, şu artı de artı. Şurada yer, yayınlanmış diyor ama. Tarihi mi kaldırılmış mı? Beta. Heh, beta üstlerde galiba.
Daha yok.
Yani o zaman tarihi değil. Tarihi de değil o zaman.
Ender Aziz ben az önce...
Kaldırılmış.
Deneyelim.
Ender Aziz ben burada bir şey kırdım.
Patates falan olabilir. Bunlar bir Nisan.
Ha, yok bu değil.
Bir Nisan sürümleri.
Ee,
Yayınlanmış değil. Sponsor olabilir mi?
o değil. O
Deney.
Allah.
deneysel.
Özel diyelim. Belki de özeldir.
Bir dakika. Ha. Tamam.
Ay, ay, ne oluyor şu an anlamıyorum.
Ay bilmiyorum. Ben bir hemen deneyeyim.
Sen yap ya. Dur ben kalkayım.
Ben birazcık kurcalayayım.
Hmm. Abi bir bizim dünyaya girsene.
Yok.
Şu herhalde.
Bir yerdeyiz ama biz.
Bir şeye girdim ama neye girdim?
Hayır sen girme. Hayır neresi için de girebilir.
Evet.
Yok iyice giremem.
Bilmiyor muydun?
Bilmiyorum yiyeceğim ben.
Kafam karıştı.
Umut sen de benim tabletten birazcık yapabilir misin?
Ne yapacağım ki?
Biraz sen de benim tabletten.
Kırmızı niye geldi?
Bakayım.
Kırmızı. Kırmızı nerede?
Neyse ben de geliyorum.
Ha iyice şunu amcaya ver de bağlasın.
Neyi?
Şey tableti. Şu tableti.
Çunk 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 çunk. Hadi. Evet, birazcık sizi sıkıldırdık ama.
Amca tableti bağlasana.
Hı.
Ama ne bağlayacağım?
Şey.
İnternet.
İnternet. Ender Aziz. Biz şu anda or... Ender Aziz ben senden çok uzaklaşmışım.
Ben sana doğru yüzüyorum.
Ben de.
Bunlar nasıl bir şey farlands ya?
Geldim gördüm. Buradan dümdüz ilerleyelim. Hal illaki bir şey çıkacak.
Evet.
Buradan çıkacağız.
Farlands'tan kaçacağız.
Fanus'tan ka kaçma operasyonu.
<laughs>
Böyle git de sonra bir şey olmuyor. Zaten arkamıza bak.
Eski Farlands mı daha güzel sence, bu yeni mi?
Yeni mi bu?
Evet. Ve en günceli.
Bence es eskisi daha güzel.
Bence eskisi ya. Öyle kocaman bir peynir gibi dağ filan. Hani şey diyor o zamanlar peynir gibi şeyler.
Hmm.
Hatta Minecraft Story Mode'da vardı ama adamlar onu da kaldırdı. Story Mode.
Adamlar da her şeyi kaldırıyor ama ya.
Evet. Mojang her şeyi kaldırıyor buldu.
Yani öyle oyun kodlarından bulunmuş olsa zombiyi bile kaldırırdı bence.
Az kaldı bizi de kaldırır. <laughs>
<laughs>
Düşünsene bizi de kaldırıyor. Şey diye.
Oyuncu oyuncular kaldırır.
Şey diye böyle. Çok büyük bir binalar yaptığınız için yasaklandınız.
Bağladı.
<laughs>
Öyle şey.
Neresi kaç dakika olmuş?
Sen benden aşırı uzaksın.
Yo, sen benden uzaksın.
İşte sen çok geridesin.
Hayır.
Yüzmeyi öğrenmemişsin. Yeni dünyada deneyelim, suda değil bence.
Bence senin
Su, su, su olmayan güzel bir güzel bir dünyada.
yani iki saat şeyde iki
Bu
Ben de size geliyorum.
saattir böyle gidiyoruz. Ecem girmesen iyi olur bence.
evet.
Geleyim lütfen.
Ecem biz şu anda çıktık.
Ne?
Bir daha da girmiyoruz değil mi Umut?
İyi.
Çok akıllıyız biz.
Basarak.
Bakmak istemiyor musun?
Neresi? Ne?
Bakmak istemiyor musun?
Evet. Biz Minecraft'tan nefret ediyoruz.
Mankav.
O sırada e, o sırada eskiden.
Var var.
<laughs>
Bakmak değil, var var.
Bura Fuat.
<laughs> Minecraft değil bu. Kerem abim girmiş.
Onu okudum.
Ya ben yokum.
Kim sallıyor?
Tamam.
Sallama oğlum, niye sallıyorsun lan?
Neyi?
Alışkanlık kalmıştı.
Kimse bir şey demiyor. Evdeyken.
T P dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz on
Ne güzel.
on.
İnşallah orada deniz çıkmaz.
O sırada burada da deniz çıkıyormuş.
E neresi sonunda şeydesin? E neresi ısınlanmayı getirdi de.
Neredeyim? Aa, falan. Ben şu anda dünyanın aşağısında mıyım,
Sen arabayı çekirsene.
Ne?
üstünde mi?
Merhaba üç.
Tamam. E, neresi çok uzaklanınca şey oluyor.
Umut. Ben
Bak. Çok uzaklanınca oyun bozuluyor.
ne?
Bak.
Cidden.
Isınlanmayı getirtirsene.
Yanıma birazdan ışınlayacağım ve ışınlattırmayı yanıma ışınladıktan sonra vereceğim. Niye Hello Neighbor'a girdin? Hello Neighbor'da oynamıyoruz biz.
Çok girdim.
Hangi bölüme girdin?
Edin istedi.
İkiye mi?
Üç.
Aa, çok güzel ikiye girmişsin.
Üç, üç.
Çok güzel bire girmişsin.
On bir.
Ben şu anda neredeyim?
Aa, ben de güzel bir
Bilmiyoruz.
Senin yanına
Aha oldu.
sanıyordum.
ışınlanacağım.
Ha.
Bak. Ender Aziz sen bana çok yakınsın.
Ben şuradan koordinatlar neydi? Yanına gel.
Geldim.
T P hmm,
dokuz yüz doksan dokuz on on yüz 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 on.
şunu deneyelim de. yüz on deneyelim. Whee! Bak şu anda yukarıdayım.
Evet.
Ama biz yine de şöyle inelim. Uçarak ne olur ne olmaz değil mi Umut? Dünya sonunda ne çıkacağı belli olmaz.
Ender Aziz ben şu anda yürüyorum. Burada deniz. Bak.
O sırada bir anda o deniz bozuluyor.
İnşallah.
<laughs>
Hemen bozulmaz çünkü şeye dönüştü bu.
Umut bak ne yapacağım.
Bir kısımlanmaya getirdim. Gibi. dokuz yüz doksan dokuz. dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz. Biraz hızlı.
<laughs> Abarttık mı acaba biraz?
Abarttık.
Bokum.
Abi sen ne gel, çok eğlenceli. Artık şu operatörü operatör.
Başka dünya. Bunu sevmedim.
Evet.
Nefret ediyorum bundan.
Sanki
Ha düz dünyanın farlansını deneyelim.
deneyelim.
Düz dünyada bence daha güzeldir.
Bence de. Biz niye böyle konuşuyoruz?
Çünkü bizim ana dilimiz böyle.
Allah düşeceğim.
Biz artık böyle <laughs> konuşuyoruz.
Ender Aziz düşeceğim ben.
Umut atarak konuşuyor.
Ağır çekim.
Umut o sırada ben şöyle. <laughs> Umut biliyor musun bu nasıl kokuyor? Benim ayağım.
Nasıl?
Çok güzel. Oda kokusu, oda kokusu. <laughs> Oda kokusu.
Girin.
Ben
Hazır mısın oda kokusuna?
Hazırım.
ben de hazırım.
Hazırım.
Hadi.
Neye?
Ay ay ay.
doksan dokuz bir bir.
dokuz yüz dokuz.
Bir de az mı oldu?
Bence de. Ah.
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 Ee, dokuz yüz doksan dokuz az olmuş.
Dokuz on. On
Umut, sence şu iyi mi?
Ay iyi. Bence. E neresi su operatör getiriyor?
Bir dakika. Kerem abi. Şu konum iyi mi sence? T P'de.
İyi iyi. Bir baktın gökyüzündesin, en yukarıdasın.
O,
Niye acaba?
o aşağı bir, bir saat sonra inerim. İnince de büyük ihtimal farlans bulurum. Hazır mısın Umut?
Hazırım.
Uyuyor.
T P yazmayı unuttuk biz ya.
T P.
dokuz yüz doksan dokuz.
Hazır mısın? <laughs>
Bence
T P bir. Gökyüzünde buldum kendimi.
<laughs>
Biz bunu arayamıyor muyuz?
gökyüzünde buldum yani kendimi.
Sonra da gittim kendimi gökyüzünde buldum kendimi.
Oo! Yok bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ha, burada da demek ki yeni yeni şeyler de olmuyor böyle. Gidemiyorsun. Ve drone olmuş.
Bilmiyorum. Bedran şaftı kaymış.
Neresi toprakları getir, getir de geleyim.
Bu ne ya?
Amca kapatamıyor bunu.
Bu ne ya?
Niye açtın ki onu kapatmaya uğraşıyorum bir daha? Ay Allah'ım.
Oyuncu için ne diyeceksin ya? Opera doktor. Şu oyuncuyu dünyadan at. Hello neighbor.
Hayır.
<laughs> Umut bak bir.
Koy.
Hayır. O sırada ben yanlışlıkla
<laughs>
Bak orada da bir tane.
Kendini kendin atıyormuşsun. Niye kendimi atamıyorum?
Aa, olmuyor.
İnşa et kendimde kapatıyorum.
Oo, her şeyini kapattı. Ziyaretçi oldum.
Bak çok müthişim ben.
<laughs>
Ben çok müthişim. Uç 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 uç.
Oo, oo, oo.
Yapma yapma yapma.
Oyun bozuldu.
Yapma.
<laughs> Az önce oyun bozuldu.
Ne oldu?
Enderesiz. Enderesiz domuzlar geliyor gidiyor.
Ha neredesin sen?
Tavuklar bak gidiyor.
Sen neredesin?
Buradayım ben. Mesela ben geliyorum.
Bir dakika ben bir şey deneyeceğim.
Kazanım mı? Oyun bozulmaya başladı.
Bu nasıl oyun?
Bence koyalım ya.
Bence bu Minecraft değil. Bence bu Error Mine Error Error Craft bence bu.
Error Craft.
<laughs>
Güzel oldu ha. Enderesiz biz Survivor çekecektik.
Error Craft. Bu survival işte. Survival burada olacak ilk, ilk iki bölümü. Üçüncü bölümde yağmacılar.
Enderesiz baksana.
Çünkü şimdi burası eğlence için. Bunlar daha aşama. Hataları öğrenip öyle şey için. Nasıl survival daha sonra başlayacak.
Enderesiz bak inekler geliyor gidiyor.
Evet, hatta bak birisi daha gelip yürüyor.
<laughs> Enderesiz çok değişik şeyler olmaya başladı.
Umut.
Ha?
Hatta biri daha şimdi gidiyor.
Eee, ters mi gidiyoruz?
İneklerden. <laughs> İneklerden birisi daha da gidiyor.
Aa!
Neredeyiz?
Her şey, herkes aşağı atlıyor. Whee, şuradan kıra kıra gidelim, çok eğlenceli oluyor.
Aa, Enderesiz. Ben bir şey demeyeceğim.
Abi Warden çağıralım. Burada Warden çağıralım. Ya da yağmacılara gününü gösterelim.
Aha geliyorlar.
Beni öldürüyordunuz. Sizden intikam alacağız. <laughs> Survival beşin intikamı.
Enderesiz arkaya arkaya baksana bir.
Survival beşin intikamı. Survival beşin intikamında. İntikam acıdı. Survival beş kötü son.
Survivor beşin en normal sonu.
Kötü sonu.
<laughs>
En güzel sonu.
Enderesiz bu çok güzel oldu ha.
Evet, çok zevkli.
Bu da en komik video.
Evet.
En komik Survivor.
Şöyle vuy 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 vuy.
Vuy vuy diye gidiyor.
Yüzlü.
Neresiz ben çapulcu, çapulcu bir tane büyük birisi vardı ya.
Yağmacılardan intikam alalım.
Evet, onlar bize ne yaptı?
Köyümüzü baskın yaptı.
Hop hop hop.
Hadi intikam.
Tamam, intikam, intikam, intikam.
Şöyle.
Ben birkaç tane bundan.
Ben de öyle yapacağım.
Sıra bunda.
Sıra bunda.
Enderesiz benim büyüğüm var sırada.
<laughs> Benim de.
Ama ben bunu sonra baltalıyı yapacağım. Baltalı bu galiba. İntikamcı yani.
Ben şimdi baltalıya geçtim.
Ben de.
Uy, hepsi gidiyor.
Arkaya bak. Keşke arkaya bakarak geri geri gitsin. Çok güzel gidiyorlar. Sonra bitmeyen. Neresi kaç dakika? on yedi dakika olmuş.
Dun. Ne eğlence. Eğlence üç dakika sonra bitiyor mu?
Evet.
Hayır. Neyse ikinci, üçüncü bölümü de buna çeviririz. Hazır mısın Umut? Yeniden intikam. Uy.
Benim intikamım acı oldum olmadı ama.
Hayır, hayır, hayır Umut. Hayır. Sanki Tetris gibi.
Aa, neresi diğerleri de koyabiliyorum.
Tetris ve
Burada bir blok var ama görünmüyor.
Umut Tetris'te intikam. Hayalet beni kovalıyor. Hayalet ordusu.
Ben bilmiyorum ki onu oynamayı.
Neyi?
Kim biliyor satranç oynamayı?
Ben değil.
Ben değil.
Kim biliyor?
Ben değil.
Kimse.
Neresi? Ben em, başka saldıranları koyacağım.
Ben de. Bize özellikle
Bunu koyacağım. Yaşlı muhafız, bir de muhafız.
ben de.
Bir de Enderman.
Ben şu yeni ge- Hayır, Enderman olmaz. Enderman benim atalarım.
Böyle değil ki. Bak büyük.
Su hum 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 hum
Ben ayarlayayım dur.
Elinden intikam alalım. Gast'tan da.
Kas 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 kas.
Gaz gaz gaz. Delirtmişti bizi. Hadi. Umut, <laughs> Umutlu gaz almışım yanlışlıkla.
Endersiz <laughs> mutlaka. Endersiz bunlar düşmez ki.
Ha doğru.
Bekle.
O zaman biz de hıncımızı Hoglin'den çıkarırız.
Ben düzenleyeceğim bunu.
Bunlar diğerlerinden al.
Hıyya. <laughs> Ne alalım?
Büyükleri çıkar.
Bak Umut, şunu alalım. Şu, bak bir.
Dur dur.
Ee, çok tatlı.
Çok tatlı.
Tamam.
Çok tatlı bir yol değil mi
Şimdi
E neresi
Umut?
bu böyle, tamam mı?
başka bize kim kas saldırıyor?
Bu böyle.
Umut bak bir. Çok tatlı.
En
Bunlar önde olacak. Bu burada olacak.
tatlı.
Bak bir şunu.
Bu
Çok daha.
Wither iskelet.
<gasps> Onu kesinlikle almalıyız.
böyle.
Onu kesinlikle
En altta.
Böyle.
almalıyız. Bir de iskelet.
Cadı.
Bunu buraya koy.
Cadı, cadı ile işimiz olmadı ya.
Şimdi önüne bunları koy.
Cadıyla işimiz olmadı. Cadı bize saldırmadı. Sağ ol cadı.
<laughs> Sağ ol mu?
Koy.
Bak bak.
Havada uçanları alma.
En büyük, en büyük düş, düşmanıma.
Ben de ayarlayayım onu.
Gıcırtı. Gıcırtı şey gibi.
Bak.
Um, hani F NAF Security Breach'te hani vardı ya, arkaya
Öğretiyorum. Bunlar var ya küçük olanlar. Şöyle gidebiliyor.
Evet.
dönünce geliyorlar.
Onun gibi evet.
İki.
Vıy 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 vıy.
Bir ya da iki gidebiliyor. Ya böyle ya böyle gidebiliyor.
yirmi dakika oldu.
Şöyle gidemiyor bu.
Biz yirmi dört, yirmi bir dakika yapalım ama onu.
Sadece bu. Mesela böyle yaptık ya, bir daha bir daha da ilerleyemiyorsun.
Zaten arada bir oluyordu
Bu mesela
Hmm.
yirmi bir dakika.
bunlar olmasın diyelim.
yirmi iki hatta yirmi dört bile olmuştu bir keresinde.
Şöyle gidebiliyor.
Ha, o da yirmi üç de şeyde oluyordu.
Ve böyle de gidebiliyor. Ama diğer türlü şöyle gidemiyor.
Ama o bölüm çok eğlenceliydi.
Tamam.
Belki yine savaşırız.
Bekle, daha var.
Değil mi?
Hı.
Bu şöyle gidiyor.
Bu arada ben öyle bir on altıdaydı ta.
Böyle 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 gidiyor.
Ta bir on altıda onu oynadım bu arada.
Ya da böyle şöyle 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 gidiyor.
Sıra ho bi bi Piglin.
Tamam.
Ben şimdi
Piglin yağmuru olmuştu
Mesela bu burada ya.
evet, Piglin yağmuru.
hatta.
Böyle gidiyor.
<laughs> Hadi bir daha yapalım onu.
Çapraz gidiyor.
O sırada
Düz gidemiyor.
Piglin
aşağıdakiler.
Bu zaten bir kare, kare ilerleyebiliyor.
yağmuru. <laughs> Piglin yağmuru yapalım.
Mesela şuradaki yerlere doğru ilerleyebiliyor ama başka yere ilerleyemiyor.
Piglin yağmuru. Biz aynı yere mi gidiyoruz?
Bu mesela
Evet. Büyük ihtimal.
Ben yanına geliyorum.
istediği gibi ilerleyebiliyor. Mesela şöyle gidebiliyor, şöyle gidebiliyor.
Neresi senin çok uzaksın.
Bu
Ne?
Ben iki saattir gidiyorum.
şu, tamam mı?
Nerede,
Resmen.
Bunlar aynı zaten.
nereye doğru?
Buraya doğru.
Tamam.
Oha.
Başla.
<laughs> Dur ben de şey alacağım senin gibi.
Hani ben şöyle, şöyle oynuyorum ya, ondan daha rahat oluyor bende.
Şimdi küçüklerle başla, ondan sonra devam.
Bir basınca taramalı gibi gidiyor.
Mesela onu bir kere daha ilerletebiliyorsun.
Sen dokunmadıkça oynadığımdan daha.
Fatih Ürek ölmüş.
Dokunmadaydım.
Öldürdüm seni.
Uy.
Bir daha da olmuyor.
Ender bak.
Şimdi başka bir tane ilerlet.
Piglin yağmuru, piglin yağmuru,
Ecrin.
Hasta mıymış?
piglin yağmuru, piglin yağmuru.
Ender bu zor da ha eski hali.
Başka ilerlet.
Evet, o çok zor.
Heh.
Ama Farlands
Şimdi abi kolay.
Ben seni yine yiyeceğim.
yüzünden ona katlanmak zorunda kaldım önceki videoda.
Hadi. Şuradan oynat bence.
Wither Skeleton'dan yeniden intikam.
Başka şimdi yiyeceğim.
Hani şey olmuştu bir de.
<laughs>
Hop, bunu da yedim.
Bir de iskelet bir yandan. Piglin yağmuru bir yandan. Gaz bir yandan.
Sen bununla bunu yiyeceksin.
Umut yanımızdan.
Şöyle.
Hatırlıyor musun?
Evet, es, es, peki yaşını hatırlıyor musun?
Ne?
Umut bak bir.
Hayır, onu buraya koyacağım.
Sen, sen
Şimdi sıra bende, tamam mı?
Sen.
benimle dalga mı geçiyorsun?
Sen.
Doğru. Var.
Sen.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Bak.
Şey demiştik.
Bel belki nostalji videosu olarak onu da
Ben senin yerini oynatayım.
Ama hiç televizyonu duyamıyorum.
yaparız.
Yedin beni.
Yani bu kadar da bağırtı bağırtı olmaz ki.
Nasıl? Yoksa ayar yapmaya geleceğim.
Şimdi sıra bende, tamam mı? Hop, yedim seni.
Hop.
Sıra sende.
Neresi sen neredesin?
Şunu yapalım mı? Ben şu an biz zıt yöne koşuyoruz.
Sağ.
Evet aynı.
Böyle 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 böyle.
Ne koyalım başka?
Buradan mı dursun? Ya da buradan mı? Burada dursun.
Bak şuna koy, şundan da koyalım mı?
Tamam. Yok, böyle değil. Şöyle alayım. Hı? Böyle olsun. Sen beni iyi yemiyorsun.
Neresi?
Çok komik ses çıkartıyorlar.
Evet.
Ben şu anda inek düşürüyorum.
Hadi sen de şunlardan ilerlet.
Ha, geliyorum.
Oradakilerden ilerlet.
Çünkü benim bilgisayarım hackledi.
Kim?
Bir tane daha ilerletebiliyorsun onu.
Ha, bir de kedi.
Heh, tamam.
Şimdi sıra Hogwarts.
Hop, hoppa.
Ama kedi benim kanalımın simgesi olduğundan onu yapmam.
Ham yaptım sana. Ham yaptım sana.
Ha doğru.
Hadi. Yapma yapma. Seni ham yaptım. Hadi.
Patates mi atacaksın?
Evet. <laughs> Umut hazır mısın? Bak bir.
E neresi size şunlar? Bunlar da şey oluyordu.
<gasps> Onlar çok gıcıktı. Neydi o?
Bunlar da um, magma küpü.
Adı neydi? Magma mıydı?
Sen de.
Hatırlıyor musun? Ama küçüklerden bir tanesinin ne yaptığını.
Sen mesela şöyle yapabilirsin.
Küçük küçükler bize şey yapmıştı hatta.
Böyle yiyeceksin.
Neresi sen ters gidiyorsun, arkana bak.
Ye. Ye. Tamam, yedim.
Biliyorum.
Koy bunu buraya.
Evet.
Ne buraya koydun ki?
Al.
Sen oraya git, ben de buraya.
yirmi dört dakika.
Unuttum.
otuz dakika olsun mu bu video?
<laughs> otuz dakika olursa en en
Şimdi bende değil mi?
<gasps> Bir dakika.
şey.
Lav diye bir ses geliyor.
Hop yedim.
Hayır. Bununla bunu yiyemiyorsun. Eğer ben bunu yersem kazanıyorum.
Önerisi şunların sesi çok güzeldi. Vahsi.
Evet ama onlar çok güzel ses çıkartıyor.
Hadi ilerlet.
Ya ben çok sıkıldım, başka bir şey yapalım.
Hayır, böyle.
Evet, görüşürüz.
Düz duruyor bu.
Bay.